Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda bize en fazla sorulan sorulardan biri, mevcut H D M I girişli televizyonumuzu Android televizyona çevirebilir miyiz? Evet arkadaşlar, yeni çıkan Android Box kutularla televizyonu değiştirmeden Android Box cihazı H D M I girişine bağlayarak televizyonu Android cihaza çevirmek mümkün. Evet, şöyle bir kibrit kutusu büyüklüğünde bir Android Box cihazımız. Adaptör de gerekmez. U S B televizyonu U S B girişine takarak buradan enerjisini alır. Adaptörlü olanları da var. Bu en pratik olan adaptörsüz U S B modelli. Şöyle bir H D M I kablomuz, bir de kumandamız. Bunları takarak televizyonumuza, televizyonu Android'e çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi televizyonun arkasından nasıl bağlandığımıza bir bakalım. Evet, bu H D M I girişleri ve U S B girişi televizyonlarda farklılık gösterebilir arkadaşlar. Fark etmez, aynı işi görür. Mesela bu Vestel S E C televizyonlarda U S B girişi yan tarafta, H D M I girişleri de şuralarda. Bunlardan birine takacağız. U S B'mizi buraya takacağız. Takalım. Evet, H D M I kablomuzu bir tarafını Android cihazımıza, öbür tarafını televizyonumuzun herhangi bir H D M I girişine, U S B kablomuzu da U S B girişine taktıktan sonra zaten Android cihazın ışığı da yandı. Burası aynı zamanda kumandanın işlemesi için alıcı gözü arkadaşlar. Bunu televizyonun ön taraftan gözükecek şekilde buraya yerleştirelim. Evet, bu mavi ışığı televizyonun ön tarafından görelim arkadaşlar. Şimdi televizyonun ön tarafına geçip denemeleri yapalım. Evet, H D M I ve U S B kablomuzu bağladıktan sonra televizyonumuzun ana kumandasından H D M I seçeceğiz arkadaşlar. Android Box'u hangi H D M I'ye taktıysak kumandamızdan kaynak tuşuyla ya da source tuşuyla ya da dikdörtgen içinde ok işareti olan tuşla H D M bir, H D M iki diye seçim yapalım. Evet, kumandamdan, kumandamdan H D M tuşuna basıyorum. Buradan H D M biri deneyeyim. Evet, görüntü gelmediyse demek ki H D M ikiye takmışım. Tekrar kaynak tuşuna basıyorum. H D M ikiyi seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi Android Box menüleri geldi arkadaşlar. Bu Android Box'ların internete bağlananları iki tipi olan var arkadaşlar. Bir kablosuz bağlananlar var. Bir de hem kablosuz hem kablolu. Bu model mini olan modellerde Ethernet girişi yok. Kablosuz bağlanıyorsunuz modeme. Evet, Android Box bağlantımızı yaptık. Şimdi internete bağlayalım cihazımızı. Şuradan kumandamızdan yön tuşlarıyla ayarlar menüsüne gelelim arkadaşlar.
Evet, ayarlara okeyliyoruz. Evet, burada ağ ve internet diyor. Buraya okeyliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada çok büyük bir ihtimal en yakındaki sizin modeminiz olur. Buradaki yere girerek modeminizin arkasında bulunan şifreyi buraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya şifreyi girdikten sonra cihazımız internete bağlanacak. Bağlantı kurulduktan sonra YouTube, Netflix gibi tüm uygulamalarda gezinebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde normal eski cihazımızı Android'li cihaza çevirmiş oluruz arkadaşlar. Evet, buradan telif hakkına girmesin diye oynatamıyorum YouTube'u. Burada uygulamalara girerek, buradan uygulamalara tıklayarak bütün uygulamaları görebiliriz arkadaşlar. Play Store'dan aynı cep telefonunuzdaki gibi buraya girip uygulama indirebilirsiniz. YouTube'a girebilirsiniz. Disney Plus gibi daha birçok uygulama indirip yükleyebilirsiniz ya da mevcut yüklü uygulamaları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde eski televizyonumuz Android televizyona çok küçük bir masrafla dönüştürülmüş oldu arkadaşlar. Kolay gelsin.